Of of, yoruldum. Şu televizyonu da açayım. Yemekteyiz programı başlamıştır. Aman yine karnım kazındı. Bir şey de yemedim bugün. Hep böyle olur. Hep karnım acıkıyor. Kapı çalıyor. Geldim geldim. Nurdane kız, hoş geldin, gir içeri.
Hoş bulduk komşu. Başladı mı yemek programı?
Başladı başladı kızlar da ne? Baksana şu kör anlayışına. Güzelim canım yemekleri yemiyorlar. Oysa o yemekler burada olacak. Tuzu kalmaz tuzu. Bizimkiler hepsini yerler. Doyuramıyorum komşu ben bizim çocukları. Komşu yesene ye.
Sen resim yapıyordun ya. Bunlar ne böyle?
Yapıyorum işte kız. Sen Seda Sayan'daki doktoru izlemiyor musun?
İzliyorum da ne alakası var?
Kız doktor öyle söyledi. Orada resim yaparken sık sık yiyin dedi. Ben de sık sık 10 dakikada bir yiyorum.
Kız öyle mi söyledi? Oho! O dedi ki sık sık ama az yiyin. Sen baksana bir öğünde benim bir ayda yediğim yemeği yiyorsun. Hem sık sık dediyse günde 3-4 kere, 5 kere değil.
Ama sen de doktordan daha iyi bileceksin.
Anne, benim karnım çok acıktı. Kaç saattir uyudum ben, çok acıktım anne. Bak karnım kazınıyor.
Ne saati kız, daha sen yatalı 15 dakika geçmedi. Hem sen az önce kahvaltı 10 yumurta yedin yemek 5 dakika geçmişsin. Ne zaman acıktın sen?
Ama anne, 10 yumurta dışında kavurma bile yetmedi. Hem 10 yumurta ile karın mı doyar? Of, hem ben rüya gördüm. Ondan acıktı karnım.
Ne gördün? Görsen görsen kebapçı görmüşsündür. Ha hay.
Ama anne bir anlatayım dur.
Hayırdır, anlat bakalım.
Rüyamda bizim tarla varmış. Akşama kadar çok çalıştım, çok yoruldum.
Bahaneye bak, rüyasında çok çalışmış.
Ama anne ondan acıkmadı karnım.
Neden acıktın o zaman?
Rüyamdan tarladan sonra eve geldim. Bahçede seni gördüm.
Yangı yapmışsınız böyle. Of of, cızır cızır kuzu pişiriyorsun. Bak ondan acıktı karnım.
Sen göre göre kuzu görürsün. Hem bir kuzu kime yeter ya? Neyse git yat git yat, beni de acıktırdın. Görüyorsun komşu, doyuramıyorum ben bu çocukları.
Senin işin zor vallahi. Akşam yemekler de olmuyor. Biz sağlığımıza dikkat ederiz. Her akşam salata yeriz. 10 dakikada hazırlıyorum.
Ha ha ha! Ne salatası kız? Siz inek misiniz de ot yiyip duruyorsunuz? Salatayla karın mı doyar? Ben şimdi kazanın altını yakacağım, bizimkiler ancak doyar.
Belli oluyor canım.
Ayıp oluyor komşu. Hem benim kemiklerim kalın, balık etliyim ben. Kapı çalıyor, dur patlama, dur kıracak kapıyı.
1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2. Of, çok yoruldum.
Oo oğlum Durmuş, sen spora mı başladın?
Evet Dürdane teyze, spora başladım ben.
Aferin, başla başla zayıfla artık biraz.
Ne sporu? Onun ki bahçeden eve, evden bahçeye.
Öyle deme anne ya, yediklerimin hepsini erittim. Midem kazınıyor galiba, 10 kilo verdim.
Lan ne acıkması? Daha sen dışarı çıkalı yarım saat olmadı.
Ama gerçekten de 10 kilo verdim anne.
Sen ömründe daha 10 dakika koştun mu?
Dur anlatayım anne, ayıp oluyor Dürdane teyzenin yanında. Ben tam koşmaya başlıyordum ki okul arkadaşım Ali'yi gördüm. Ali beni çok özlemiş. Karşıki pastaneye gittik. Bir çay içelim dedi. Bir çay bir simit, bir çay bir simit, bir çay bir simit derken tam 10 simit yemişim.
Oğlum 10 simit yemişsin. Daha ne yiyeceksin? Eyvah eyvah, kızıktan çıkmış gibi ayol.
Öyle deme Dürdane teyze. Pastaneden buraya kadar koşarak geldim.
Oğlum pastane değil evin karşısı. 10 metre yok ya eve. Ne zaman acıktın sen?
Ne bileyim anne, çok hızlı koşmuşum demek.
Git yat git yat, babanı bekleyin, akşam olsun.
Tamam.
Görüyor musun komşu, benim kilom hepsi birden.
Bana müsaade artık, ben gideyim.
İyi git bakalım. Öf, çok bilmiş sısa şey seni. Siz öyle zayıf olduğuna bakmayın. O yer benden fazla. Yer ama şişmanlamaz. Sıska şey seni. Öyle niye bakıyorsunuz? Hem benim kemiklerim kalın. Balık etliyim ben. Ben altı üstü kahvaltıda 10 yumurta, bir kangal sucuk, yarım kilo peynir, yarım kilo zeytin, 2 tanecik de ekmek. Ama kepek ekmeği. Rejim yapıyorum ya. Yine kapı yine kapı. Bizim küçük bey geldi galiba.
Hanım ben geldim.
Hani neredesin sen be?
Ya karşıda 10 lokanta var. Onlar sizin kadar ayakta kalmıyorlar. Ya gören de evde 100 kişilik ordu yaşıyor zanneder.
Sus kız, sus bakayım. Çocuklar hadi yemeğe.
Siz çok yediniz, bana da bırakın azıcık.
Sıtkı, ekmek bitti. Git ekmek al gel.
Ya daha demin 10 ekmek getirdim ya. Ne zaman bitti ya? Yeter artık ya, ömrümü yediniz. Ya yakında beni de yiyeceksiniz ya.
Yan yana gelin, selamınızı verin.